Günaydın herkese. Birazdan yola çıkacağım. Arkadaşımı alacağım ve beraber İstanbul'a geçeceğiz Bilgi Üniversitesi'ne. on yıl önce iki bin on beş yılında üniversiteye başlamıştım. Ee, ve bugün beni bir mezun çekimine davet ettiler. Çok heyecanlıyım ve, e, kendime bir hatıra bırakmak istiyorum aslında. O yüzden benimle geliyorsunuz. Selam. Şimdi arkadaşımı aldım, Sena'yı, ve yola çıkıyoruz. <laughs> Şimdi geldik. Arabayı park ettik. İçerideyiz. Çok duygusal. Şurası Papazlı. İsim değiştirmiş. <laughs> Türkiye'de yok o. Şimdi çekim bitti. Ee, Sena ile beraber bir enerji müzesine bakacağız. <laughs> Sena zorla tutuluyor, sen göz kır. Burası Ç S M binamız. Bu alan enerji santrali.
Ama içerisi güzelmiş.
Senin ilgini çekebilecek bir alan aslında. Şimdi yukarı çıkalım. Buradan.
Burası Türkiye'nin ilk elektrikli santrali, Silahtar Ağa Elektrik Santrali olarak geçiyor ve restorasyon sonrasında üniversitenin bünyesine dahil ediliyor. Ee, binanın içerisinde enerji müzesi de bulunmakta. Bununla beraber okula girdikten sonra ücretsiz bir şekilde burayı ziyaret edebilirsiniz. Giriş için bilet almanıza gerek yok. Orijinal jeneratörler, kontrol panelleri ve birçok makine burada sergilenmekte. üç yıl boyunca bu yurtta kaldım. Tam okulun yanında. Tam Stüdyo Santral'in yanına park ettim. Bu yurtta kaldığım son yıl e, param çalındı arkadaşlar. <laughs> Poundlarım çalındı, sterlin. Neden sterlin diye sormayın ama çalındı. Böyle bir kötü durum yaşamıştım. Şimdi görünce aklıma o geldi. Şimdi Vadi İstanbul'a geldik. Saat bir, öğle aramız bitti. E, atıştırmalık bir şeyler alıyoruz. Kahve aldık. Şimdi geçip bilgisayarlarımızı açacağız. Maillerimize bakacağız. Bir tık kalorili bir gün oluyor.